Herkese selam. Bugünkü hikayemizde suda yürüyen adamı anlatacağız. Gene daha önce bahsettiğimiz gibi velayet makamına ulaşmış Allah dostlarından birisi olan Beyazıt ı bestami Hazretleri. Rivayete göre bir gün Beyazıt ı bestami Hazretleri bir nehrin kenarında karşıdan karşıya geçmekteyken normal avam kesimden sıradan bir adam Beyazıt ı bestami Hazretleri'nin suyun üzerinde yürüdüğünü görür ve hayrete kapılır. Birkaç gün aradan sonra Beyazıt ı bestami Hazretlerini tekrar gören bu adam koşarak yanına gider. Ve ey Beyazıt ı bestami Hazretleri, ben o gün gördüm sizi, sen suyun üzerinde yürüyordun der. Bunu inkar etse de bir türlü yakasını bu adamdan kurtaramaz Bestami Hazretleri. Sen yanlış görmüşsün, ben suda yürümedim hiçbir zaman falan dese de bu adam inanmaz. Kendi gözümle gördüm, sen suyun üzerinde yürüyordun der. Ve Beyazıt bestami Hazretlerinden kendisini de suda yürütmesi ricasında bulunur. Beyazıt bestami Hazretleri kesinlikle böyle bir şey olamaz falan filan dese de bu adam yalvarmaya başlar. Kendi ölmüş olan bütün akrabalarının, annesinin, babasının üzerine işte yeminler ederek, ricada bulunarak dil dökmeye başlar. Bu adamın aşırı dil döktüğünü görünce artık kurtuluşun olmadığını anlayan Beyazıt bestami Hazretleri adama şöyle bir şey söyler. Tamam, seni suda yürüteceğim. Lakin bundan hiç kimseye bahsetmeyeceksin asla demiş. Neyse bu adam o zaman bir söz vermiş ve Beyazıt bestami Hazretleri birkaç şartının olduğunu söyler. Bu şartlardan birisi benim elimi tutacaksın ve gözlerin kapalı olacak der. Adam tamam Bestami Hazretleri, siz ne söylerseniz ben harfiyen yerine getireceğim. Ama yeter ki bu dileğimi yerine getirin. Ben de suda sizin gibi yürümek istiyorum der. Beyazıt bestami Hazretleri bu adamın elinden tutar, nehrin kenarına getirir. Ve sonra gözlerini kapatmasını ve ne olursa olsun susmasını söyler. Beyazıt bestami Hazretleri bu adamın elini tuttuktan sonra adam gözlerini kapar. Ve iki adımdan sonra suyun artık yüzeyinde adım atmaya başladığını adam gözleri kapalı olsa bile hissetmeye başlar. Çünkü ayağının altında ister istemez ayaklarını ıslatan bir ıslaklık ve yumuşaklığını hissetmeye başlar.
Beyazıt ı bestami Hazretleri ise Allah Allah diye sesli bir şekilde zikir çekmektedir. Allah Allah diye adım atarak ilerlerken vehamete kapılan adam galeyana gelir ve kendisi de Beyazıt ı bestami Hazretleri gibi Allah Allah demeye başlar ki birden suya batar. Beyazıt ı bestami Hazretleri onu suyun içerisinden çekiştire çekiştire nehrin kenarına getirir ve onu boğulmaktan kurtarır. Birkaç dakika sonra kendine gelen ve boğazından bir sürü su gelen adam Beyazıt ı bestami Hazretlerine "Efendim, ne güzel yürüyorduk, neden battık ki?" der. Beyazıt ı bestami Hazretleri sinirli bir tavırla adama bağırmaya başlar. "Ebe ahmak herif, senin o pis ağzın Allah zikrine o kadar layık mıdır ki seni suda yürütsün?" der. Hikayemiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.